Herkese merhabalar, mutlu haftalar. Yeni bir haftaya başladık ve enerjiler oldukça yüksek. Senenin artık son haftasına girmişken 2024 için hazırladınız mı? Hayaller hazır mı? Hayallerimizi ne yapıyoruz? Yazıyoruz ve hep birlikte gerçekleşmesi için seçimler yaparak 2024 yılına girelim. Ve bu sene gerçekten bilinçaltı kaydınızda oluşturduğunuz tüm negatifliklerden arınmak için 21 gün boyunca olumlama yapmanızı rica edeceğiz. 21 günün sonunda emin olun ki gerçekten siz bile kendinize inanamayacaksınız değişim ve dönüşümde. Bunun olması için neler mümkün deyip buraya size yine kalp çiziyorum. Ve aynı zamanda sizleri de çok ama çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.